Ben vardım hoca. Defne Hoca vardı burada.
2024 entübe ayağım, sol ayağım kesildi. Fakat bakanım yok. Sadece aldığım engelli maaşım 6,5 lirayla ben nereye geçineceğim? Fakat ilgilenim yok. Yalnız yaşıyorum. Pansiyonda kalıyorum. Maddi durumum zayıf. Bakarım diyen şahıslar ilgilenmediler. Ailem yok, annem yok, babam yok, eşim yok, çocuğum yok, bakanım yok. Bakanım diyen kişiler bakmaz oldular, elimden tutmaz oldular. Fakat dışarıdan gelen yardımla ben ne kadar geçineceğim? Bunu soruyorum. Huzur evine gidemiyorum. Yaşım ufak olduğu için, emekli olmadığım için bakmıyorlar, almıyorlar. Kaç sefer başvurduysam emekliliğimi istediler. Hisselerimi kardeşimin uşaklarına verdim. Köyle alakam yok. Şu an şeker ve enfeksiyondan kesildi. 20 gün yattım. Ben de bu Türkiye Cumhuriyeti'nin evladıyım. Yani ben sadece yardım talebim, protez ayak istiyorum. Gezmek istiyorum. Gezmeye ihtiyaç kaldım. Gezemediğim için sağ ayağım yine şişiyor.